Yolumuz Kongo'ya düştü.
Burada kural yok. Kural kuralsızlık.
Burada kural yok. Kural kuralsızlık. Bilmediğimiz bir şey yediklerini gördük.
Mmh, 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 bien.
Bize de teklif ettiler. Ne yediklerini öğrendiğimizde şok olduk.
Les chenilles de chez nous. Et c'est très bien, très bon, très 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 bon pour la santé.
Burası Kongo. Her an bir sürprizle karşılaşmak mümkün.
Bir tane timsah gördük. Ağzı yüzü bağlı. Ne yapacaklarını öğrendik.
Neden bağlandı bu timsah ve bu avluda ne işi var? Bu soruların cevabını bulacağız. Şimdi. Günlerdir sokaklarda dolaşıyoruz. Amacımız Kongo'yu biraz olsun kavrayabilmek. Günler sonra bazı olayları çözmeye başladık.
Burada otobüs yok. Otobüs yok. Taksi var. Taksi dolmuş var. Günlerdir dolaşıyorum. Bir tane otobüs göremedim. Toplu taşıma sıfır. Burası Kongo. Taksicimiz de çok bıçkın.
Bize rehberlik eden Kongolu kız her şeyi kanıksamış gibi. Taksi şoförü kural tanımaz davranışlarıyla bizi çileden çıkarmış durumda. Sadece ana hatlarda var olan asfalt yolda süratle yol alıyoruz.
Her an bir kaza yapabiliriz. Her an.
Benden başka herkes rahat.
Burada kural yok. Kural kuralsızlık.
Taksi şoförü de bize rehberlik eden Kongolu kız da. Kongo halkının kameralara karşı büyük bir hassasiyeti var. Bunun için çekimlerimizi ancak taksi içinden yapabiliyoruz. Burası Kongo'nun en işlek caddelerinden biri ama yolda asfalt yok. Toprak yolda ilerliyoruz. Tezgahlar yol kenarına sıralanmış. Günler sonra bir şey fark ettik.
Bien.
İnsanlar bir şeyler yiyor, çekirdek çitler gibi. Merak ediyoruz.
Ce sont des chenilles. Non, tu viens prendre.
Çok keyif aldıkları her hallerinden belli.
Yiyorlar. Severek yiyorlar hem de. Ben asla yemeyeceğim. Zorluyorlar ama
Mm, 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 mm. Bien. C'est très bien, c'est, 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 c'est très bon pour la santé. C'est des chenilles. Des chenilles des chenaux. Et c'est très bien, très bon, très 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 bon pour la santé. C'est des trucs naturels.
Bu kız bize rehberlik eden Blanchini. Yediği şeyi o kadar çok beğeniyor ki tepkisini hem Fransızca hem İngilizce hem de Türkçe ifade ediyor.
Hmm. Very good.
Tabii öğrettiğimiz kadarıyla.
Çok hoş, çok hoş, çok hoş.
Bu arada ev halkının diğer üyelerine de ikramda bulunmayı ihmal etmiyor.
Anne.
Ah, ah. Ah, Blanche, ve. Eh, eh, mauvais.
<laughs>
Bu dört çocuk annesi Linet. Ama Linet bu ikramdan pek hoşlanmışa benzemiyor.
Mm-mm.
niye?
Non, elle mange ce qui est déjà préparé. Ça, c'est pas encore préparé. Elle, elle n'aime pas manger ça.
Kwa pesa malembe ke dia.
Non. Non.
Fakat onun çocukları buna bayılıyor.
Dani, viens pas. C'est très bien. Très bon pour la santé. Hmm.
Evin yetişkin kızı Blanchini ikrama devam ediyor.
Maman Rouge. Amali. Rou.
Şimdi sıra annesi Martin'de.
Ah ah, biku basi mababa muna nga. Ça joue.
Martin bu şeyi o kadar çok seviyor ki tabağı istemsizce kızının elinden alıyor. İştahla yemeye başlıyor. Şaşkınız, merakımız giderek artıyor. Araştırmaya başladık bile. En sonunda ne olduğunu öğreniyoruz.
Yedikleri şey bir tırtıl. Bu tırtılları ağaçlardan topluyor, güneşte kurutuyorlar ve kuruyan tırtılları iştahla yiyorlar.
Bu kurutulmuş bir kurt. Kurt. Kurt, kurt. Yemeyeceğim.
Kongo halkına şimdiden afiyet olsun. Günler sonra kiraladığımız evin bahçesinde hiç beklemediğimiz ve aklımızın ucuna bile getirmediğimiz bir hayvanla karşılaştık. Bu bir timsah. Ağzı ve ayakları bağlanmış. Bir anlam veremedik tabii ki.
Bir tane timsah gördük. Ağzı yüzü bağlı. Ne yapacaklarını öğrendik.
Timsah neredeyse iki metre boyunda.
Buradan alıp başka bir yere götürecekler, kesip yiyecekler. Arkadaşlara afiyet olsun.
Çok tehlikeli bir hayvan olduğunu biliyoruz ama yırtıcı da olsa bir hayvanın öylece bağlanıp çaresiz bir şekilde alıkonulmasına üzüldük.
İşte garip işlerden bir tanesi daha.
Timsah iki üç gün bahçede bekletilip sonra da götürüldü. Sonunun ne olduğunu biliyorsunuz.
Hein? <laughs>
Ah,
Ah, vous allez, vous allez le filmer.
ah, on a la français, la filmé.
Hein? Regarde, ça, on nous a, on nous a donné ça cadeau, hein? C'est le cadeau du mariage qu'on a donné chez le mari. Les parents de la femme, quoi. Ah. Chez nous, c'est comme ça, là. Le mariage coutumier, on donne ce truc-là. Voilà, chez les nordistes, on donne le truc là.
Kongo'nun batı yakası Atlas Okyanusu'na açılıyor. Ama ülke içinden kıtanın büyük nehirlerinden biri olan Kongo Nehri geçiyor. Kış ayları yağmurun daha fazla düştüğü bir dönem. Nehir iyice azgınlaşmış. Bu nehir Kongolular için balık demek. Balık tüketimi oldukça fazla. Neredeyse her tezgahta pazarlanmakta olan çiğ ya da pişirilmiş olarak. Kongo Nehri'nin kıyıları bu basit tesislerde halka hizmet veriyor. Ana tüketim malzemesi balık. Balık temizlemek çocukların görev alanında.
Burada nehir var. O nehirden bol miktarda balık çıkıyor. Ee, insanlar beslenme biçimi o balıktan. Balık tutarak e, geçimlerini sağlıyorlar.
Diğer çocuk da bulaşığı üstlenmiş. Evlerde su yok. Bunun için suyu dikkatli kullanmak zorunda. Sular yağmur yağdığında çatılardan akan yağmur suları kovalarda biriktirilerek elde ediliyor. Yağmur aynı zamanda çocuklar için banyo demek. Çok keyifli olsa gerek. Bu çocukların davranışlarından kolaylıkla anlaşılabiliyor. Yağmur suları daha sonra bidonlara doldurulup stok yapılıyor.
Salut.
Evin küçük çocuğuysa bu işlerden muaf. Onun tek sorunu beslenmek. Ama yemek çeşitliliği biraz sınırlı sanki. Bu küçük o lokmayı yutabilecek mi bilemiyoruz ama biraz daha bekleseydi güzel bir yemek yiyebilme fırsatını yakalayacaktı.
Salam salam.
Avluda bir mangal organizasyonu var.
Musuku kuna.
Bu galiba bizim için.
Muzadia vena kuzona matwal kuna. Ngalambaka. Mais
Yemeğin ilk tadına bakan evin güzel kızı Bilançi'ydi.
çok güzel, çok güzel. Hmm, evet,
En fazla yorulan ev sahibi Linet. Linet'in en küçük çocuğu da yemek bekliyor.
Bugün bu eve misafiriz. Bize mangal yaptılar. Bildiğin gibi değil. Çok seviliyoruz.
Hmm.
Çok seviliyoruz. Çok. Görüyorsunuz.
Ah.
Merci.
Nereye?
Gördüğünüz gibi çok seviliyoruz, çok.
Viens, viens, viens.
Kamundele, kamundele. Tozosala nde bakamundele awa. Omoni? Kamundele. Ines, Ines.
Kongo yaşamından bir kesit sunmaya çalıştık. Gelecek bölümlerde Kongo halkının ilginç yaşam tarzını vermeye devam edeceğiz. Kongo'da kaldığımız süre içinde bir Kongo saunasına girmeyi denedik ve başardık. Sokaklarda insanların kuaförlük yaptığına şahit olduk.
Hmm? Wow.
İtinayla saç örüyorlardı.
Ay.
Jésus, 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 accompagne. Jésus,
Ve Kongo'dan kız isteyeceğiz. En azından deneyeceğiz. Verecekler mi bilemiyoruz.
En haut, au paradis.
Hoşça kalın.
Jésus, Jésus, Jésus. Merci, merci beaucoup. Merci.